Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl ücretsiz bir şekilde alan adı alabilirsiniz onu göstereceğim. Tabii ki bu alan adı almayla sadece site yapılmıyor. Nasıl diyelim, sunucu da lazım yani bu iş için. Tamam, şu şekilde bir video daha gelecek o zaman. Nasıl ücretsiz şekilde sunucu alınır onu da göstereceğim. Şu an hani bu video yayınlandıysa eğer açıklamasında o sunucu videosunun linki de vardır arkadaşlar. Onu da oradan izleyebilirsiniz. Nasıl yapabilirsiniz işte onu göstereceğim bugün. Şimdi direkt çıkıyoruz. Şuradan açıklamada da linki var zaten. Freenom.com'a geliyorsunuz. Büyük ihtimalle çoğu kişi de zaten biliyor. Ben bilmeyenler için anlatacağım. Bu işe ilgi duyanlar için. Şimdi burada işte yeni ücretsiz alan adı falan filan bul yazıyor ama ilk önce kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Şurada oturum aç kısmına geliyorsunuz. Hemen yükleniyor. Benim biraz internetim yavaş ve site de birazcık yavaş. Ondan dolayı hafiften yavaş ilerleyebilir. Her neyse. Şimdi burada e-posta adresi ve şifre istiyor ama ilk önce bir tane hesap açmanız lazım. Google ile bağlanın. Onun dışında zaten hesap açtırmıyor arkadaşlar şu anlık. Önceden vardı. Şu an yok. Her neyse, hesabınızı açtıktan sonra login'e basıyorsunuz ve sizi böyle bir sayfaya atıyor. Şimdi büyük ihtimalle yükleniyor şurası. Normalde burada alan adı ara bölümü çıkacaktı. Çıkmadıysa şöyle aşağı geliyorsunuz. Eğer mobildeyseniz, mobilde değilseniz bilgisayardan bakıyorsanız şu an tabii ki de bunu kabul etmiyor. Aynen. İşte bilgisayardan bakıyorsanız da üst kısımda şöyle bir yazı bölümü olacak. Oradan Register a New Domain var arkadaşlar. Ona basın. Bastıktan sonra sizi sayfaya atacak. Evet, açılıyor. Şöyle. Find your new domain diyor arkadaşlar. Buraya istediğiniz domaini yazacaksınız ama hani kimsede olmaması gerekiyor. Mesela şu şekilde Çiftlik Bank yazamazsınız. Çünkü o var. Mesela melihtenbilgiler.com değil de melihtenbilgiler.com burada da ücretli arkadaşlar. Ama ücretsiz bir sürü domain var. Şimdi bunun kullanılabilirliğini kontrol ede basıyoruz. Mesela bu domainler boşta. Neden? Çünkü ben hepsini aldım ama tekrardan almadım. Hani mesela biz tekrardan bu domainleri alalım. Şurada mesela bu 12 lira ama bende olduğu için vermiyor arkadaşlar. Bana işte satın alma şeyi falan filan göndermeniz gerekiyor. Diğerlerini alalım. Şu şekilde alındı. Şunu da alalım. Hepsini alabilirsiniz arkadaşlar bunların. İşte melihtenbilgiler.cf, melihtenbilgiler. İşte GQ, GA, bunların hepsini alabilirsiniz. Hepsi ücretsiz arkadaşlar ki alırken de zaten hepsini alın, size önerim. Başkası alırsa hoş olmaz. Şu melihtenbilgiler.ml zaten bende arkadaşlar. Onu o yüzden vermiyor. Çünkü bende yani. Checkout yapıyoruz. Yani checkout ödemeye geç gibi bir şey. Burada arkadaşlar bakın 3 hafta ücretsiz yazıyor. Onu basıp 12'ye yükseltin ve 1 sene ücretsiz boyunca size versin. Bir sene sonrasında zaten tekrardan satın alabiliyorsunuz bedava şekilde. Hani tekrardan şöyle süreyi yenileyebiliyorsunuz. Continue'ya basıyoruz. Sayfamızı yeniliyor. Şu şekilde.
Bekliyoruz. Evet, şurada ödeme yapın falan filan demiyor çünkü sıfır olarak gösteriyor. Complete'e basıyoruz ve sayfa yeniliyor. Evet, açılırsa. Şimdi bize bir sipariş numarası verecek. Çünkü hani normalde parayla satılıyor ya, ücretsiz olduğu için de vermesi gerekiyor. Yani sipariş sorununuz falan olursa diye. Şu an onu oluşturuyor, o yüzden yavaş. Evet, açılırsa zaten bunları biz almış olacağız. Bekliyoruz. Şöyle. Bu arada burada IP adresim gözüküyor ama hani yüksek ihtimalle 100-200 kere değişmiş olarak, yani ben bu videoyu bir ay sonra yayınlayacağım. Bundan dolayı bir sıkıntı yok. Şu an bir yenilensin sayfa, bekliyoruz. Şu an satın almasını bekliyoruz. Ben durdurayım. Satın alma gerçekleştikten sonra tekrar devam ettireyim o zaman. Evet arkadaşlar, şu şekilde bakın aktif olarak gözüküyor. Şimdi nasıl aldıktan sonra buraya geldim onu da göstereceğim. Şöyle aşağı iniyorsunuz. My Domains kısmından geliyorsunuz. Ben satın aldım, o sayfayı kapattı, direkt buraya attı ama sizde eğer atmazsa My Domains kısmına geliyorsunuz ve şu şekilde inceleyebilirsiniz. Ben masaüstü sitesi yapacağım şu şekilde. Sınırsız yapalım. Tüm aldığım domainler, bakın bir sürü domain var bende. Şöyle mesela en son aldıklarımız, sonra onun altındakiler, onun altındakiler şöyle. Mesela ilk aldığım domaini göstereyim bakın. Melihcanbilgiler.ml, yani o dediğim domain zaten bende olduğu için bana vermedi mesela. İşte başkasında olduğu zaman orada size vermiyor. Buradan DNS ayarlarını falan filan, name serverlarını değiştirebiliyorsunuz. Tabii ki onları bu videoda yapmayacağız. Şimdi bu videoyu burada bitiriyorum. Diğer videomuz arkadaşlar nasıl ücretsiz sunucu alabilirsiniz onu göstereceğim diğer videomuzda. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.